Peki Ahmet Bey, şimdi geçenlerde yine bir medyatik beyanatınız oldu. Ee, bu çocukların oynadığı Barbie bebekler var. Ee, o Barbie bebeklerin insanı tahrik ettiğini e, söylediniz. Bunların o doğru olmadığını söylediniz bu oyuncakların. Burada arkadaşlar bir Barbie bebek var getirmişler. Ee, bunun çocuklarla ilgili bir zararlı tarafı var. Stüdyo şefinden rica edeyim. Şimdi çocuklarla ilgili bir zararlı tarafı şu olabilir. Yani e, çok ince, çok zarif, çok zayıf oldukları için yani çocuklara bir rol model olarak kız çocuklara böyle giy, bu, bu vücuda sahip olmak isteyebilirler ve şey, ama bunun dışında bunda ne tahrik edicilik var hocam?
Şimdi biz e, bunu bir soranın cevabına karşı verdik.
Ha ha.
Fakat e, siz bunu bayağı örtülüsünü getirmişsiniz yani.
<laughs> Örtülü olması olur.
E, tabii onu istersen ben de çarşaflı da bulurum.
Oyuncak. Oyuncak ama.
Yok yani bunu şeyi de İran yapmış bir tane, e, çarşaflısını yapmış yani.
Çarşaflısını yapmış.
Bu şimdi benim dediğim o değil ki, benim dediğim isim de değil. Ben bu markadan bilmem. Bunun hepsine yani ben hiçbir şu diye demiyorum. Ben diyorum ki eğer şimdi mesela şu saç internetten bunun çıktısını almışlar. kırk beş sayfa çıktı var çantamda.
Ne diyor?
Bunların zararları hakkında bu profesörlerin açıklamaların kültürel, kültür emperyalizmine maruz bırakıyor, e, örf anane kayboluyor.
Ne, ne, ne zararı varmış?
İşte efendim çocuklar onun gibi zayıf olmak istiyor. Yok efendim e, o yaşta bebeğin saçı o kadar uzun olur mu? Bacağı o olur mu? on dokuz yaş birisi diyor hesaba göre orantıları bulmuş, kırk beş yaş arası e, kılığı kıyafeti var vesaire vesaire. Yani büyük bir psikolojik e, soruna sebep olmuş. Bir doktor hanım anlatıyor, profesör. E bana diyor geldi diyor böyle bir çocuk. Efendim ondan sonra onu kıskananlar işte bacağını bacağını keserse, saçını masını kısaltırsa aman doktora müracaat edin vesaire. E sen ne bunu şey yapıp da ondan sonra çocuğu doktorluk yap yapıyorsun? E biz burada şunu dedik, tahrik edici usta şimdi efendim birisi dün mesela yazmış bir gazetede yani bize o kadar hakaretler etmiş falan. Mesele değil. Efendim yok tahrikatçı olmuşuz da bilmem ne olmuş da ya bunun ne alakası var bunda? Biz bundan tahrik oluyoruz diye bir şey demedik ki. Bu böyle bir şey yok.
E, kim tahrik oluyor bundan?
Ya buna kimse tahrik oluyor diye değil. Biz diyoruz ki efendim büyük e, kadının figürü sembolüdür bu. Bu bebek değil.
Değildir.
Bebekse caizdir. Ne olursa olsun. Biz bunu anlatalım şöyle. Şimdi benimle bu gibi konuşma değil ki bu, bu adam bana bir soru sormuş. Ben de internette o da zannettim herhalde. Adama cevap veriyorum. Sonra internete konunca bu e, haber yapılana kadar hiçbir konu yok. Bu iki sene evvelki bir konu. E bu sefer şimdi Cübbeli Hoca gündemi belirliyor bilmem ne. Ya ben gündem iki sene evvelden iki sene sonra evet iki sene sonra gündemini iki sene evvelden belirliyorsan çok maşallah bana yani.
Ha bu iki sene önceki bir açıklama. Yani tabii yani burada bir tahrik edicilik yok ama. Yani değil mi? Var mı?
Yok yok bir tahrik edici. Ben burada şunu dedim. Bikinili Kıyafet var. Bikinili kıyafet meselesinden var. Hatta diyor ki çocukların diyor erken ergenleşmesine sebep oluyor. Ve bu da erken ergenleştiği için boylarının kısa kalmasına sebep oluyor. Zararı sayılamayacak kadar çok. Yasa teklif edilmiş Amerika'da yasaklanması için. Dünyanın nerelerinde neler yani. Bu yani Suudi Arabistan yasaklamış, İran'la alakalı konuşmuyorum. Ama şimdi sen bebek deyip geçmiyorsun. Bu çocuğuna senin bir sembol oluyor.
Rol model.
Örnek oluyor. E bunu e şimdi biz onu bize adam sorduğuna göre biz de diyoruz ki bu kadar uzun saç, bu bebek saçı olsa helal açık. E bu kadar uzun saç, büyük bir şeyin küçültülmüşü. O zaten bu aslında şeylere çıkmış üç yüz sene evvel mi ne Fransa'daki lordlara bilmem nelere elbise, kıyafet hazırlanırken böyle küçük maketlerini yapmışlar.
Maketini yapmışlar.
Oradan kalma işler falan. Burada eskiden beri papazlardan bile ortalık kopmuş o zaman itirazlar falan. Ben bunları bilmiyordum canım. Böyle olunca ben şunu dedim. Benim demek istediğim, zaten o diyorum o kadar uzun bacaklı var. Orada demek istediğim şu. Bu bebek değil. Bebek olsa her türlü caiz.
Tabii bebek değil canım, bu genç kız yani.
E yani bebekse caiz. Ben bir şey demedim. Zaten Ayşe anamız oynuyordu bebeklerle. Bebeğin başı niye açık falan da denmez. Bacağı niye açık da denmez. Bebektir o. Ben bunu demedim ama küçültülmüş zaten. O lafımın sebebi o. Yani bu. Ee, öbür türlü diyorlar bana, yani sen diyorum laftan anlamıyor musun bu yok bacağı yok saçı denince sen anlasana ki böyle bebek olmayan. Yani benim demek istediğim orada e, kısa konuşulmuş. Cevap veriyorum tık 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 böyle kısa da konuşunca böyle şeyler oluyor. Hani çok da uzun konuşmak lazım. Tam derdini anlatmak için. Ama o da fark etmiyor. Kesip haber yapacaksa uzun konuşsan da orayı almayacak.
Yani siz buna bir tarih unsuru görmediniz.
Görmüyor.
Sadece çocuklara rol model olarak yanlış dediniz.
Yok. O yanlıştır.
Bu bebek değildir dedi.
Bir de büyüğün sembolü olarak küçültülmüşüdür. Bunun örf ve adetimize uymadığı için çocuklara da bu şekli, bu kıyafeti, yani mesela o yaşta büyüyünce böyle ol. E, olduğu zaman e, biz İslam'a göre bunu tasvip edemeyiz ki o yaşta bir çocuk böyle mi saçını uzatsın, bacağını açsın? Yani biz hocaysak bize adam hoca diye soruyor. Psikolog değilim ki ben. E, ben de onun model olarak alınması uygun değil dedim, yoksa bebek caiz.